Okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, sevgili öğrenciler, Kütüphane haftamız kutlu olsun hepinize. İlim okuyalım. Yaradan oku emreder, olmasın kalplerde keder, emeklerin olmaz heder, dilde ilim okuyalım. Göktürk anıtı ne söyler, Kut töresi toylu beyler, Türk atası asil boylar, ilde ilim okuyalım. Kaşgarlı Mahmut ne yazmış? Türk dili sözlüğü çözmüş. Yusuf Has mutluluk çizmiş, gülde ilim okuyalım. Yesevi Mevlana ermiş, Yunus Emre aşkı sermiş, Pir sultanlar ikrar vermiş, halde ilim okuyalım. Oku fikir hale gelsin, oku zikir güle gelsin, oku zakir dile gelsin, balda ilim okuyalım. Ali'dir ilim kapısı, gönül sultanı hepsi, medeniyettir tapusu, yolda ilim okuyalım. Okur yazar bülbül dili, Ülker ozan söyler hali, Ay yıldızın şanlı yolu, elde ilim okuyalım. Şimdi de kendi bestemi okumaya çalışacağım. Çok kısa kendi şiirim ve bestem, onu okumaya çalışacağım. Kütüphane kültür dolu, arılardan çiçek balı, mutluluğa gider yolu, okuyalım okuyalım. Mutluluğa gider yolu, okuyalım okuyalım. Güzel sanat edebiyat, tatbikidedir tabiat, ilimdir gerçek kıraat, okuyalım okuyalım. İlimdir gerçek kıraat, okuyalım okuyalım. Ülker Ozan kitap okur, bülbül olmuş dili şakır, gönüllerde sevgi dokur, okuyalım okuyalım. Gönüllere sevgi dokur, okuyalım okuyalım.